Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama daha öncesinde bir tane misafirimiz var. O misafir de benim tatlı kuzenim, oyun delisi Anıl kuzenim. Gel kardeşim buraya. 7 yaşında kendileri daha. Geldi. Ne yapacağız bugün?
Brawl Stars oynayacağız Yavuz abimle.
Evet. Selamlar. Arkadaşlar bugün ilk önce geçen videodan da söylediğim gibi iki tane kutum biriktirdim. Onu da Anıl'ın açmasını istiyoruz. Anıl, şimdi ben sana telefonu uzatacağım. Telefondan oynuyoruz bu arada, ilk video olduğundan dolayı Anıl'la beraber.
Yusuf ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bir kutuya yalvarıyor bağıraraktan <laughs> çıkar gibi ben de çıkarmıyor ya.
Tamam, çıkartacaksın. Doğru. Ben Anıl'a telefonu uzatacağım. Anıl bakalım hayırlısıyla ne çıkartacak bakalım. Anıl basabilirsin kardeşim. Bas.
Tamam.
Bropes. Tamam. Ödüller dedik. Yavaş yavaş, tamam mı? Hemen hızlıca davranma.
Tamam. Arkadaşlar ilk önce bir mega kutu.
Evet.
Bakalım. Ne çıkıyor?
5 tane geldi.
5.
Olsun, sağlık olsun. Brock geldi.
Karakter çıkmadı.
Poco geldi 23 tane.
Karakter çıkmadı.
Rico.
Rico. Bir de Shelly.
Shelly geldi 41 tane. Olsun, iyi geldi değil mi? Olsun arkadaşlar. Sonuçta bu oyun bir şey fark ettirmez. Yani canımız sağ olsun yeter. Anıl savaş kutusu var bir tane. Hadi bunu da aç.
Tamam. Arkadaşlar bir tane de savaş kutusu açıyoruz. Bundan karakter çıkarsa bayılacağım.
Arada sırada kameraya bakmayı unutma Anıl. Kameraya da bak.
Tamam.
<laughs> Tamam. Bull geldi.
Allah hiçbir şey çıkmadı bundan arkadaşlar.
Çıkmadı. Nita geldi. Tamam olsun yani, olacak oğlum. Bugün telefondan bakacağımdan biraz zor bakarız. Kameraya değil mi Anıl? Kameraya zor davranacağız. Ama telefondan giriyoruz arkadaşlar. Telefondayız. Zaten ekran kaydını aldım. Arkadaşlar ilk önce Anıl'ın görevlerini tamamlayalım. Sonra benim görevler ya da 2-3 savaş yaparız. Değil mi Anıl?
Evet.
Evet, devam. Arkadaşlar savaşlara geçiyoruz. Evet, başlıyoruz. Hazırım dedim. Anıl aynı karakter olmaz dedi. Ben Jessie'ciyim. Jessie'yi seçtim tabii ki de.
Ama Yavuz'un en iyi oynadığı karakter Shelly.
Shelly. Yes. Shelly'yi de seviyorum ama Jessie de arkadaşlar. Jessie de meydan okumada deliyimdir. Başladık. Anıl'ı takip ediyorum şu anda.
Oğlum şimdi biz Allah.
Anıl deli deli oynama. Anıl sen bak çok ortada duruyorsun.
Tamam.
Leon var.
Allah. Oğlum Leon nasıl keseceğiz lan?
Dur, Leon var. Keseriz, dur bekle bir şekilde. Aşağıdan da gelen bir tane var. Oğlum Leon çok vuruyor.
Tuzak kurmuşlar bize lan.
Dur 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 dur. Oğlum oğlum oğlum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Allah işte.
Biri de buraya geliyor. Leon orada durmuş.
Leon nerede?
Acımasız Leon.
Leon. Leon, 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 Leon.
Leon'u al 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 al. Oğlum bir kişi daha doğdu. Çok sıkıntılı arkadaşlar burada ya. Leon al işte, öldük. Olsun olsun, sıkıntı yok.
Leon gelirse ben özel gücümü sıkacağım Leon'a.
Devam. Leon'u sık aynen. Leon'da bir sürü elmas var.
Şa, şa, şa.
Güzel, aferin Anıl.
Adam.
Arkadaşlar Anıl olmasa biz bu işten hiçbir şey çıkaramayacağız. Anıl sen aşağıya doğru in.
Tamam.
İn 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 in. Arkadaş da insin.
Tamam. Gel arkadaşım. Gel oğlum.
Tamam hadi saklanacağız şimdi arkadaşlar.
Gel pis.
İlk oyunumuzu almak üzereyiz.
Püh. Tükürdüm ben suratını Leon'un.
8, 7. Anıl sola git. Anıl sola git.
Tamam.
Öleceksin.
Şat.
Evet ve ilk oyunumuzu aldık arkadaşlar.
Yay.
Kimin sayesinde? Tabii ki de 11 binli kuzenim Anıl. Manyak oynuyor değil mi Anıl?
Oğlum ben 11 diyelim lan.
Kaçsın sen? Dur bekle. Okumayı bilmediğinden sıkıntı çekiyoruz.
Jingle bells, jingle jingle bells.
Arkadaşlar 10.282 kupada Anıl. Devam edeceğiz. Değil mi Anıl?
Hı hı.
Devam. Kupa da kasarız biz Anıl'la beraber.
Kupa kasıyoruz hem görev yaparken.
Aynen, görev yaparken de kupa kasıyoruz. Dediği gibi. Şimdi oyunumuz açıldı. Bir daha yapacağız.
Ve Piper çıktı bize.
Başladık. Evet, Piper var. Anıl'ı takip edeceğim abi. <laughs> Anıl'ı takip etmesem Anıl çok önden gidiyorsun. Anıl, Anıl, Anıl öleceğiz.
Allah! Amber var.
Tamam oğlum, tamam dur.
Amber. Oğlum nasıl yenildik lan?
Dur dur. Anıl bile şaşırdı arkadaşlar. Nasıl yenildik lan dedi. Anıl sen önde durma fazla.
Oğlum lan deme. Oğlum bende elmas yok lan.
Oha. Dur dur.
Piper'ı koruyun, Piper'da elmas var. Püh, amma korkuyor.
Of oğlum bu ne lan?
Dur.
Anıl çok güçlüler oğlum.
Çok güçlüysek biz de güçlüyüz Allah.
Tamam ben Bull'u öldürdüm. Şuradan Allah. 4 tane var oğlum. 4 yük var adamda. 5 yük oldu. Ve beni parçaladılar. <laughs> Ya arkadaşlar bunda birinci olmak değil önem.
Ben de parçalamadılar.
Sadece elmasları almak.
Piper vur.
Biz 7'ye 0'ız şu an.
Bizim Piper şapşal. Bizim Piper şapşal.
Abi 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 vurma fazla. Abi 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 vurma o kadar. Anıl topla Anıl.
Tamam.
Anıl aşağıya git. Anıl aşağıya git sen.
Tamam.
Ya da dur. Sen orayı savun. Tamam savun. Gel lan buraya. Gelsene kardeşim Piper. <laughs> Bizi delirtecekler ya.
Bul öldür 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 öldür, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Aferin be. Arkadaşlar üst üste ikinci galibiyetimiz bu.
Kazandık.
Yani Anıl'la olduğum bütün maçları genelde kazanıyorum değil mi Anıl?
Evet. Ama sarıya bas, sarıya. Sarıyı tekrar oynuyoruz.
Tamam, sarıya basayım. Tamam.
Bak. Sarı sarı.
Sarı dedim.
Tamam.
Sarı dedim. Piper girer mi?
Girer girer önce.
Bir de girmezse ikimiz gene gireceğiz değil mi?
Şimdi ikimiz girecek. Hı.
Tamam o zaman. Anıl oyunu çözmüş arkadaşlar. Kim gelirse artık şansımıza. Bir iki tane kişiyi seçiyor oyun.
Spike çıktı bizde, efsane bir. Çok güçlü o.
Evet, efsane. Çok güçlü. <laughs>
Oğlum ne gidiyor?
Adama şöyle yapalım.
Run. Arkadaşlar onu kestim.
Anıl direkt dalıyor arkadaşlar. Keserek dalıyor. Şöyle yaptım. Şurada bir tane adam var.
Dallara çıkmadı. Dallar çıktı.
Oo. Beni indirdiler. Ama ben direkt yardım edeceğim.
Oğlum Spike çok dikkatli oynuyor. Oğlum Spike alamaz bunlar.
Şuradan duvardan dur.
Boom, ben de alamazlar. Yakınlaştırmam.
Devam devam devam.
Spike şunu al.
Anıl aferin.
Ben aldım. Ben aldım.
Anıl, Anıl kaç kaç.
Ben aldım. Ben aldım.
Anıl bak sende 5 yük var. Sıkıntı çekmeyelim sonra.
Tamam. Aa, 6 yük oldum.
Anıl, Anıl 6 oldu. Sağa git sen. Anıl sen arkada dur.
Tamam ben Spike'e.
Bak bende yük yok. Şey yapmayalım sonra.
Tamam.
Anıl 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 Anıl.
Püh, tükürdüm ona.
Tamam tamam aşağı in. Anıl aşağı in. Anıl aşağı in.
Püh.
Anıl kaybedeceksin.
Anıl kaybetme.
Arkadaşlar Anıl ölürse biz büyük ihtimalle... Tamam ben sizi koruyacağım. Git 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 git.
Ben de bizi koruyacağım.
Git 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 git. Tamam.
Püh, tükürdüm ben ona.
Anıl geliyorlar, sık.
Spike sıktı.
Tamam indirdik arkadaşlar.
Ve kazandık.
Üst üste 3. galibiyetimiz bu bizim.
Wink.
Biz yani kimin sayesinde? Kimin Anıl? Senin sayende.
Benim. Şimdi ben bir tane para alacağım. 50 tane arkadaşlar. Bakın görevim oldu. 2 tane.
Hani göster kameraya. Seninkiler görmüyor.
Bakın arkadaşlar, <laughs> gördünüz mü?
Tamam anladılar. Tamam şimdi ben yine hazırım. Senin bu görev bitti mi?
Ben parayı alayım mı lan? Para.
Al al. Sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam parayı da al Anıl. Topluyoruz. Yavaş yavaş olacak arkadaşlar.
Şimdi koltukta görevim var. 15 tane.
Tamam. Şimdi ben hazırım dedim.
Şimdi bir de top görevim var. Bir de yıldız.
Top değil de başka bir şey seç. Top sıkıcı.
Tamam.
Yani sıkıcı dedim arkadaşlar. Bayağı bir adamı yoruyor ya.
Bunu seçtim bak. İkili hesaplaşma.
Tamam. Oo en sevdiğim. Bu değil mi?
Hı.
Tamam.
Bak sen şey seçebilirsin.
Kimi seçeyim?
Şöyle. En iyi oynayan karakter o ya.
Tamam. Shelly'yi seçtim. Anıl ne derse onu yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Değil mi Anıl?
Senin için en iyi oynayan karakter şöyle.
Evet doğru.
Allah ver ver.
Oğlum azıcık aşağı in Anıl. Aşağı in. Aşağıda kutu var.
Dur, taradım.
Direkt oradan girersek Anıl aşağıya gelmezsen yenilebiliriz. Direkt. Tamam onu aç. Anıl geldi biri.
Adam var, adam var.
Tamam olsun.
Bir yüklü.
Tamam.
Üç yük oldu.
Oğlum bo.
Bu Allah kaç.
Anıl buraya gel.
Bu çok güçlü lan.
Bo güçlü aynen.
Oğlum bende var bu.
Sende var bende yok.
Bende ondan daha güçlü bir karakter var.
Evet bak Anıl ne yapalım biliyor musun?
Nani.
Taktik olarak çalılarda duralım.
Hı? Evet ya.
Oha. Çalılarda duralım. İnsanlar kendilerini öldürsün oyuncular. Biz sonra direkt ne yaparız? Çıkarız onların karşısına ve indiririz.
Hı? İndiremeyiz lan.
<laughs> Anıl'ın bu el arkadaşlar üst üste 3 kez galibiyet aldığından bu sefer şeyi yok herhalde.
Ormanlar gibi
Güveni yok kendine.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm komşu. Gel bu çalda saklanalım yok. <laughs> Gel bu çalda. <laughs>
Anıl arada sırada kameraya bak diyorlar sana.
Tamam.
Arkadaşlar telefonu bir gömülüyor. Bizimki yani oyun delisi dedim o yönden. Bir daha telefondan yüzünü kaldırmamaya çalışarak gömülüyor.
Anladım dedim lan.
Olsun oğlum. Anıl saklan bak.
Tamam ya.
Tamam iyiyiz şu an. 3 kişi kal. Anıl.
Dur, ver.
<clears throat> Tamam iyiyiz hadi.
Uzaklaştırın ben onu.
Anıl geliyorlar dur. Bekle ben senin yanına geleceğim.
Tamam. Çalıya tıklanıyor.
Anıl gel şuraya geliyorlar.
Ama seninki kasıyor mu?
Hayır.
Ben de kasıyor gibi oldu.
Bilmiyorum kasmıyorum benimki. Gel. Anıl hesaplaşma gel şuraya. Beni takip et. Aha Anıl. Oha.
Yok.
Oha.
Tar.
Abi ben Anıl öldüyse ben nasıl savaşacağım?
Hı.
<clears throat> Arkadaşlar bu sefer ikinci olduk.
Öldü.
Olsun. Sıkıntı değil değil mi Anıl?
Benim görevim olmadı.
Olmadı. Olsun. Sıkıntı olmaz herhalde.
Ben geldim.
Gerçek.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Anıl'la kardeşim benim. Oyun delisi değil mi? Ama kameraya bakmayı çok sevmiyor herhalde.
Hı. Evet, Yavuz.
Bu video bu kadarlık. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz her zaman yanınızdayız.
Sonra bir daha gireceğiz arkadaşlar.
Evet bir daha gireceğiz söylediği gibi. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, el sallayalım. Bay bay.